Haritada eksik bir nokta var ve oraya girenlerin çoğu bir daha asla geri dönemiyor. Panama ile Kolombiya arasında 106 kilometrelik bir boşluk. Bir orman değil bu, bir ölüm koridoru. Darien Geçidi, cehenneme açılan kapı. Her yıl yüz binlerce insan umutla bu geçide giriyor ama çoğu çamurun altında kalıyor. Kadınlar, çocuklar, bazıları boğuluyor, bazıları kayboluyor, bazıları asla bulunamıyor. Ormanın içinde sadece yılanlar ve timsahlar yok, insan kaçakçıları, karteller, sessiz cinayetler var. Hiçbir ülke sorumluluk almıyor, hiçbir kamera tam olarak kayda geçmiyor. Ama o orman her şeyi hatırlıyor. Darien Geçidi, bir mezar, bir sınav, bir utanç haritası. Gerçekleri görmek cesaret ister. Hazırsan başlıyoruz. YouTube kanalımı ziyaret etmeyi unutma.